Merhaba arkadaşlar. Bugün kot pantolonumun uzun olan paçasını dikiş makinesi olmadan, makasla kesmeden orijinal e, kısaltma işlemi yapacağız. Başlayalım.
Önce e, pantolonun ölçüsünü alıyoruz. Böyle geriye kıvırıyoruz. Geriye kıvırdıktan sonra paçasını, bakın şu orijinal paçası kalmak üzere şu dikişin bittiği yerden makine dikişi başlıyor. Elde makine dikişini biliyorsunuzdur. Şu şekilde alıp önce bir ileriye, sonra tekrar bir adım geriye göstereyim şöyle. Bakın. Normal dikişle yaptığınızda da iğnenin ilerlediği kısımları daha kısa küçük küçük dikişler atarsanız, varsa makineniz evde makineyle çekebilirsiniz dikişini. Ama yoksa da hiç sorun değil. Gördüğünüz gibi çok çabuk ilerliyor dikiş. Tekrar gösteriyorum. Bakın buradan daha önceki ipin biraz daha ilerisine geçiyorum. Sonra demin atladığım yere tekrar geri dönüş yapıyorum. Elde makine dikişi bu. Bakın bir adım ileriye götürüyorum iğneyi. Küçük bir ilerleme yapıyorum. Sonra daha önceki atladığım kısma geri dönüyorum. O zaman bu sistem çok işinize yarayacak. Bu sene böyle kısalttığım paçayı seneye yaptığın dikişleri sökerek uzun haline getirebilirsin ya da yeniden ayarlayıp yeni bir boy pantolonda elde etmiş olursunuz. Kanalı olarak pratik çözümleri de zaman zaman sizlere paylaşacağım. Bunlar günlük hayatta işimize yarayan, ekonomik çözümler üreten basit evde yapılan çalışmalardır. İşimize yarayacaktır çok. Şimdi bu kısmın elde makine dikişi bitti. Şöyle. Şu anda pantolonun paçası kısalmış oldu. Evet, burasının dikişi şu şekilde görünmüyor bile. Bitti. Şimdi şu fazla olan kısmı içeriye alacağız. Pantolonun iç kısmına katlıyoruz. Bakın paçasına orijinal halinde kaldı. Şimdi bunu içeriye aldıktan sonra tekrar geri şöyle katlıyoruz.
Ve bunu şuradan şöyle bu sefer iğnenin üstüne ip alarak dikeceğiz ki ayağa takılmasın giyildiğinde. Bir katladığımız kısımdan, bir pantolonun kendi iç kısmından iğnenin üstüne ipi böyle atarak alıyoruz. Burayı da böyle tamamlayacağız. Elinizle düzelterek paçanın fazlalık olan kısmının iç kısma birleştirme işlemi için yaptığımız dikiş tamamlandı. Şöyle. Şimdi bakın, bunu ters çevireceğim. Şurayı göstermek istiyorum. Fazlalık kısmı buraya katlayıp içten dikiş atarak kamufle ettik. Bitmiştir. Paçamız şöyle gösterebilirim. Paçamız kısaldı. Şimdi buna bir ütü vurarak dikiş izlerinin nasıl kaybolduğunu göreceğiz. Buharlı, tercihen buharlı ütü.
Evet, ütü hazır oldu. Paçanın üzerinden gidiyoruz.
Arkadaşlar, kot pantolonun paçası kısaltma işlemi tamamlanmıştır. Ee, uzun paçalı olan tüm pantolonlarınızı, etek boylarını bu şekilde kısaltabilirsiniz. Bugünkü çalışma sonuçlandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.